Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Photoshop programında katmanlara başlayacağız. Katmanlar konusu en önemli konulardan biridir Photoshop'ta. Çünkü üst üste resimlerin birbirleriyle birleşiminden oluşmasını ancak katmanları iyi anlayarak sağlayabilirsiniz. Şimdi bizim buradaki konumuzda Layers panelinin olmadığını düşünelim. Onu nereden kapatıyoruz? Evet, Windows'dan. F7 tuşuna basarak ya Windows'dan Layers paneline tıklayarak paneli açabilirsiniz. Bunun haricinde diğer panelleri de kapatalım ki daha iyi görelim. Şimdi Layer panelinde gördüğünüz gibi 5 tane bölüm var. Bu bölümlerden en alttaki Background bölümüdür. Background bölümü üzerinde değişiklik şu an yapılamaz. Kilitli olduğu görünüyor zaten. Background en alttaki bölümdür. Değişiklik yapmak isterseniz üzerine çift tıklayarak OK derseniz, yani tamam derseniz normal layer'mış gibi artık işlem görür ve üzerinde değişiklik yapabilecek duruma gelir. Layer'lar yanlarındaki gözler sayesinde açılıp kapanabilir. Mesela şu an en alttaki layer'ı kapattığımızda sadece kızların kaldığını görüyorsunuz. Tek tek kapattığımızda ve tekrardan açtığımızda her katmanda farklı çocuğun şu anda yer aldığını görmektesiniz. En alttaki katmanı kapattığımızda diğer katmanlardan en sağdaki kızı seçip de Make Tool'u seçtiğimizde istediğimiz yere götürebiliyoruz. Fakat götürürken gördüğünüz gibi kızın diğer kızların arkasında kaldığını görmektesiniz. Bunun sebebi buradaki katmanın en altta yer almasıdır. Eğer küçük kızın hemen arkasına getirip küçük kızla yer değiştirirsek hemen küçük kızın üstüne çıktığını göreceksiniz. Sağdaki şu andaki çocuğun. Ve böylelikle katman mantığında ön ve arkada olma durumunun önemli olduğunu şu an verdiğim örnekle kavramış oldunuz. Bir örnek daha yapalım. Mesela en üstteki kızımızı seçelim ve onu dolaştıralım. Evet, gördüğünüz gibi diğerlerinin en üstünde olduğu için diğerleri sürekli olarak altta duruyorlar. Şu an onu da sürükleyerek en alta bırakalım. Şu an götürdüğümüzde bu sefer en arkadan şu anda hareket ettiğini görmektesiniz. Evet, bugünkü dersimizde katmanların ne olduğunu ve ne işe yaradığını görmüş olduk. Bize merkez@teknokamp.com mail adresinden 323 33 13 telefon numarasına ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.